According to the information above, which movie can David and Amy watch together? Yani hangi filmi David ve Amy beraber izleyebilir diye sormuş arkadaşlar. Bilgilerimizi okuyalım. David and Amy want to watch a movie at the cinema. Sinemada film izleyeceklermiş arkadaşlar. Both of them are younger than thirteen. Yani ikisi de on üç yaşından küçükmüş arkadaşlar. O halde e, bu ikisini izleyemeyeceklerdir arkadaşlar. Çünkü ikisi de on üç yaş ve üzeri e, gibi şeyler arkadaşlar. Devamında e, David prefers watching action movies to science, science fiction movies. Yani e, David arkadaşlar aksiyon filmlerini bilim kurguya tercih ediyormuş. He also likes funny movies ve aynı zamanda komedi filmlerini de seviyormuş. Amy doesn't like dramas, yani dram filmlerini sevmiyormuş Amy. She prefers comedies to action demiş. Yani e, komedi filmlerini, aksiyon filmlerini tercih ediyormuş. O halde ikisinin de ortak noktası ne? Komedi filmleri arkadaşlar. Burada da e, James Bond yani aksiyon filmi de elenmekte. Tek bir tane film kalır, o da My Dad filmi arkadaşlar. Cevabımız A seçeneği gelmekte. According to the text above, which of the following e, characteristic is not mentioned about Kevin? Yani Kevin'in karakteristik özelliklerinden hangisi yoktur demiş arkadaşlar. Bu seçeneklerden I'm Jason, Kevin is my best friend. Yani Kevin en yakın arkadaşıymış Jason'ın. I think he is a true friend. Onca yani bence gerçek arkadaş diyor arkadaşlar. And I like him very much ve onu çok seviyorum demiş. He always backs me up when I need help. Yani ne zaman ihtiyacım olsa o bana arka çıktı demiş. Burada supportive yani destekleyici özelliğinden bahsedebiliyoruz. We share similar interests and hobbies, so we like spending time together. Beraber e, yani ortak ilgi alanları ve hobileri varmış. Yani beraber çok vakit geçiriyorlarmış. I can always count on him e, because he never tells lies and we share lots of secrets demiş arkadaşlar. E burada bakın e, onun asla yalan söylemediğinden bahsediyor. O halde dürüst özelliğinden bahsedebiliriz ve birbirlerinin e, sırlarını paylaşıyorlarmış arkadaşlar. O halde birbirlerine güveniyorlar. Yani bunlar güvenilir arkadaşlar. O halde reliable yani güvenilir özelliği de vardır Kevin'in, fakat punctual yani dakik özelliği olduğunu e, söyleyemeyiz. Çünkü metinde bahsedilmemiş. Cevap D oldu.
According to the comments above, who says something negative about the activity? Yani kim olumsuz bir şey söylemiştir bu aktiviteyle ilgili demiş arkadaşlar. Linda'ya bakıyorum. Watching wonderful view over the land must be fascinating demiş. Yani e, kara parçasını yukarıdan izlemek demiş arkadaşlar. Harika bir e, görüş olmalı ve bu çok büyüleyici olmalı demiş arkadaşlar. Yani Linda olumlu bir şey söylemiş. James'e bakıyorum. I think it's an amazing activity to test yourself. Yani kendinizi test etmek için harika bir aktivite demiş arkadaşlar James. Yani bu da olumlu bir şey söylemiş. Alex'e baktığım zaman I would rather uh, try sports that aren't dangerous and risky. I always prefer safer, safer activities demiş arkadaşlar. Yani e, tehlikeli sporları, tehlikeli ve riskli sporları hiçbir zaman tercih etmedim. Ben her zaman güvenli aktiviteleri tercih ettim demiş arkadaşlar. Bakın burada hang gliding olduğu için hang gliding neydi? Bir ekstrem spordu arkadaşlar. Yani tehlikeli bir spordu fakat e, Alex bunu tercih etmediğini, daha çok güvenilir sporları tercih ettiğini söylemiş. O halde bu ne olacaktır arkadaşlar? Olumsuz bir şey söylemiş olacak. Cevap D seçeneği oldu. According to the messages, which of the following is not correct? Yani hangisi yanlıştır demiş bu mesajlara göre. A seçeneğinde Max will be with one of his relatives on Friday demiş. Yani Cuma günü Max akrabalarından biriyle beraber, hani onunla birlikte olacak demiş. Max'i okuduğum zaman thanks for inviting me but unfortunately my cousin is coming on that day. Yani arkadaşlar beni e, davet ettiğiniz için teşekkür ederim. Fakat e, o gün kuzenim geliyor demiş arkadaşlar. Yani kuzeniyle beraber olacak. Kuzeni akrabası olduğu için A seçeneği doğru geldi. Ben yanlışı arıyorum. B seçeneğine bakıyorum. Alex doesn't give information about the place of the party. Yani partinin nerede olacağıyla ilgili Alex bir e, bilgi vermemiştir demiş arkadaşlar. Fakat buraya baktığım zaman in our garden, yani kendi bahçelerinde vereceklermiş bu barbekü partisini. Yani bununla ilgili bilgi vermiş. O halde B seçeneği yanlış oldu. According to the information above, which of the following do they not choose at the restaurant demiş arkadaşlar. Yani bu restoranda aşağıdakilerin hangisini seçmemişlerdir demiş arkadaşlar. Noah, Jill and Tom go to a restaurant at the weekend. Bu üç arkadaş hafta sonu bir restoranta gitmişler. They have different food e, preferences. Yani farklı yemek seçimleri varmış arkadaşlar. Noah is crazy about meat. Yani Noah et seviyormuş arkadaşlar. B seçeneği gitti. She doesn't eat anything without meat. Yani etsiz hiçbir şey yemiyormuş. Jill is a vegetarian. So she doesn't e, prefer meat in her meals. Yani Jill de arkadaşlar vejeteryanmış ve et yemeyi tercih etmiyormuş. O halde C seçeneği de gitti. Çünkü C'de salata var. Tom is fond of soups. Yani Tom da çorbaya çok düşkünmüş arkadaşlar. O halde D seçeneği de gitti burada çorba olduğu için. Burada baklava tercih edilmez. Cevap A seçeneği oldu. Efe did not mention demiş, bir boşluk bırakmış in his speech above. Yani bu konuşmada hangisinden bahsetmemiş demiş arkadaşlar. A seçeneğinde the transportation in Assos, yani e, Assos'a ulaşım demiş arkadaşlar. Metnin şu kısmında you can come to this city by car or by bus from the airport. Yani arkadaşlar havalimanından arabayla ya da otobüsle istediğiniz gibi gelebilirsiniz demiş. O halde buradaki ulaşımdan bahsediliyor. B seçeneğinde the location of Assos, yani Assos'un lokasyonu demiş arkadaşlar. Metnin ilk kısmında ee, şurada arkadaşlar it's an ancient town by the sea in Çanakkale demiş arkadaşlar. Yani ee, e, Çanakkale'de denizin kenarında bir antik şehirdir demiş arkadaşlar. O halde lokasyonundan da bahsediliyor. E, D seçeneğinde the accommodation in Assos demiş. Assos'taki konaklamalar demiş arkadaşlar. Burada da şu metnin şu kısmında there are hotels, pension and even tents for every budget demiş arkadaşlar. Yani oradaki pansiyonlardan ve otellerden bahsedilmiş. D seçeneği de doğru. Fakat C seçeneğinde arkadaşlar the climate of Assos demiş. Yani Assos'un ikliminden burada bahsedilmemiş. Cevap C oldu. According to the table above, which of the following completes the table above demiş arkadaşlar. Yani şuradaki boşluk hangisiyle dol, yani hangi günle doldurulabilir demiş arkadaşlar. Bakalım. I don't have any responsibilities in the kitchen and in the garden. Yani arkadaşlar hem bahçede hem de mutfakta herhangi bir sorumluluğu yokmuş. I don't have to take care of the pet. Yani evcil hayvanlara bakmak zorunda değilmiş. But I have a duty out. Fakat dışarıda bir görevim var demiş arkadaşlar. E, baktığım zaman e, Tuesday yani salı günü akşam yemeği hazırlaması lazım. Burada e, mutfakta bir görevi var arkadaşlar. Devamında mow the lawn demiş. Yani çimleri biçmek. E, bu da bahçe görevidir arkadaşlar. Bunu da koyamam. Friday do the grocery shopping. Yani ne yapacakmış arkadaşlar? Alışveriş yapacakmış. Hem de bunu dışarıda yapacakmış ve hiçbir sorumluluğu yok gördüğünüz gibi. O halde buraya Friday yani cuma günü yerleştirebiliriz. Cevap C oldu.
According to the text above, which of the following is not correct? Aşağıdakilerin hangisi yanlıştır demiş arkadaşlar. E, baktığım zaman scientific e, achievements in the past changed the world demiş arkadaşlar. Yani geçmişteki bilimsel başarılar dünyayı değiştirdi demiş arkadaşlar. For example, örneğin Alexander Graham Bell invented the telephone. Yani Graham Bell telefonu icat etti. Alexander Fleming e, discovered e, penicillin, yani penisilini keşfetti demiş arkadaşlar. And Albert Einstein studied on quantum theory. Yani Albert Einstein de kuantum e, üzerine çalışmış. E, and e, theory of relativity. Yani görelilik teoremi üzerine de çalışmış arkadaşlar. Nowadays, yani bugünlerde Aziz Sancar is doing some researches on cancer and some e, scientists are working on e, artificial intelligence demiş arkadaşlar. Yani Aziz Sancar şu anda e, kanser üzerine çalışmalar yapıyor ve bazı e, bilim adamları da yapay zeka üzerine çalışmalar yapıyor demiş. Şıklarda yanlış olan arayacağız. A seçeneğinde scientists e, finished their work on artificial intelligence, yani A I. Yani arkadaşlar e, bilim adamları A I üzerine çalışmalarını bitirdi diyor arkadaşlar. Fakat burada bitirdiğinden bahsedilmiyor. Bunun üzerine çalıştıklarından bahsediliyor arkadaşlar. O halde A seçeneği yanlış olacak. Cevap A oldu. Which of the following sentences does not complete the dialogue above demiş. Burayı hangisi tamamlamaz diyor arkadaşlar. Jill speaking, yani Jill konuşuyor demiş. Ee, ve bir e, boşluk bırakmış arkadaşlar burada. Sonrasında cevap olarak hello, this is Sam Watson. I have an uh, appointment tomorrow, but I have to be uh, out of the town. Could you please change the date demiş arkadaşlar. Yani Sam Watson konuşuyor. Ee, yarın bir randevusu varmış arkadaşlar. Ve bu sebeple şehir dışında olacakmış. Tarihi değiştirebilir miyiz demiş arkadaşlar. Peki şu kısımda ne söylemiş olabilir? How can I help you? Yani Jill speaking, sekreter bunu söylüyor. How can I help you? Size nasıl yardımcı olabilirim sorusunu sormuş. O da bana bu konuda yardımcı olabilirsiniz diye bu cevap vermiş. Sekreter de let me check it, yani e, kontrol edeyim demiş arkadaşlar. Unfortunately there is no available time for Doctor Smith demiş. Yani Doktor Smith'in herhangi bir boşluğu yok. Yani üzgünüm, bunu yapamayız demiş arkadaşlar. Mister Watson da I would like to talk to him. Yani onunla konuşmak isterim demiş arkadaşlar. O halde bunun öncesinde şunu söylemiş olabilir. A seçeneğinde could you put me through to uh, Doctor Smith please? Yani beni direkt Doktor Smith'e bağlayabilir misiniz? Onunla konuşmak isterim demiş. Sekreter de ona I'm sorry, üzgünüm. Ee, O halde bağlayamayacaktır arkadaşlar. B seçeneğinde bulunan he is not available at the moment. Yani şu anda uygun değil, yani müsait değil söylemiş. I will e, talk to him and then I will call you back. Yani ben onunla konuşayım, sonrasında da sizi arayayım demiş ve konuşma da burada kapanmış aslında. O halde C seçeneğini kullanmadık. Cevap C oldu. According to the graph above, which of the following is correct? Yani bu tabloya göre hangisi doğrudur demiş arkadaşlar. A seçeneğinden başlayalım kontrol etmeye. A seçeneğinde the desktop computer is the most popular device among teenagers. Yani e, masaüstü bilgisayarlar arkadaşlar gençler arasındaki en popüler şeydir demiş. Fakat baktığım zaman en popülerin laptop olduğunu görüyorum. Masaüstünün olduğunu görmüyorum. O halde A seçeneği yanlış. Teenagers prefer using tablets to smartphone. Yani akıllı telefon kullanmayı tablete tercih ediyorlar diyorlar arkadaşlar. Pardon. Düzeltiyorum. Tablet kullanmayı, akıllı e, telefon kullanmayı tercih ediyorlar demiş arkadaşlar. Fakat yüzde otuz üç ile en çok tercih edilen sonraki akıllı telefonlar arkadaşlar. Demek ki tableti daha az tercih ediyorlar. B seçeneği de yanlış. C seçeneğinde half of the teenagers go online with a smartphone. Yani öğrencilerin yarısı internet için akıllı telefonlarını kullanıyorlar demiş. Yarısı değil, yüzde otuz üç arkadaşlar. C seçeneği de gitti. D seçeneğinde many teenagers can access the internet via portable devices demiş arkadaşlar. Yani arkadaşlar öğrencilerin çoğu e, internete taşınabilir aletler yardımıyla bağlanıyor demiş. Bakın burada laptopla bağlanıyor. E bu taşınabilir. Akıllı telefonla taşınabilir. Tabletle yine arkadaşlar taşınabilir. Yani çoğunluğu taşınabilir aletlerle internete bağlanıyor. D seçeneği doğru geldi.